Selamun aleyküm. Kolay gelsin değerli başkanım. Gecenin geç saatlerinde çalışıyorsunuz. Ne söylersiniz bize inşallah başkanım?
Suriye'deki yetim çocuklar için şu anda Safa Hafızlık Kur'an Kursu'nda Kur'an kursu hocalarımızla birlikte bir yetim ve yoksul bin çocuğu giydirmek için çalışmaktayız inşallah. Çocukların ayakkabı, pijama, çamaşır, çorap, yani günlük ihtiyaçları olan ürünleri gördüğünüz gibi temin ediyoruz. Allah bu hayırları yapan kardeşlerimizden razı olsun.
Amin.
Hepsine çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten çok önemli bir şey çocukların şu anda sevincini ve mutluluğunu bütün vücudumuza hissediyoruz. Allah hepimizden razı olsun.
Çok teşekkür ederim değerli başkanım. Evet, görüyorsunuz. Hocam kolay gelsin.